Merhabalar, burası bizim hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. A Y T Biyoloji denemelerinin dördüncüsüyle karşınızdayız. Bugün on üç tane tatlı mı tatlı sorumuzla karşınızdayız. Birinci soruyla başlayalım genç arkadaşlar. Birinci sorumuz bize ne diyor bir bakalım. Prokaryot organizmaların yukarıda verilen fotosentez süreçleri incelendiğinde diyor bize. Yorumlarından hangilerini yapabiliriz diye bir soru var bize. Bakalım yukarıdakiler ne? Siyanobakteriler fotosentez tepkimeleri sırasında oksijen üretirler demiş. Neden? Çünkü bunların denklemi şöyle genç arkadaşlar. Karbondioksitin yanına H iki O kullanıyorlar. Doğal olarak hidrojenin yanındakini de atmosfere oksijen olarak verebiliyorsunuz. Mor kükürt bakterileri fotosentezde yan ürün olarak kükürt kullanır ya da doğaya kükürt verirler. Çünkü bunların denklemi şöyle genç arkadaşlar. Karbondioksit artı H iki S. Doğal olarak doğaya neyi veriyorlar? Kükürtü veriyorlar. Bazı bakteri grupları fotosentez sırasında yan ürün oluşturmazlar. Onun mantığı da şudur genç arkadaşlar. Karbondioksitin yanında H iki kullandıkları için. Bu dediğim üç tane denklem bakterilerde görülüyor. Bitkilerde değil. Bitkilerde sadece karbondioksit ve su var gençler. Diğer hem e, kükürt hem de hiçbir şey kullanmayan, sadece hidrojen kullananlar bakterilerde görünebiliyor. Hangileri yapılabilir demiş. Fotoototrof canlılarda besin üretimi için gerekli olan enerji farklı kaynaklardan sağlanır. Şimdi genç arkadaşlar yukarıda verilenlerde enerjiden bahsetti mi bize? Hayır. Enerjimiz bizim nereden kaynaklanıyor? Fotodan, yani ışıktan kaynaklanıyor. Doğal olarak bu ışık doğru mudur? Yanlıştır. Farklı fotosentetik organizmaların kullandığı hidrojen kaynaklarının farklı olması oluşacak yan ürün çeşidini belirler, etkiler. Doğru değil mi? Gördüğünüz gibi hidrojen kaynağı olarak su kullanıyorsanız doğaya oksijen. Hayır, hidrojen sülfür kullanıyorsanız doğaya kükürt. Yok sadece hidrojen kullanıyorsanız doğaya hiçbir şey vermiyorsunuz. Fotoototrof organizmalar tek çeşit organik besin üretirler demiş. Yukarıdan böyle bir bilgi çıkmıyor. Hem de bilgi de doğru değil. Yani sadece tek çeşit olarak glikoz üretiriz demek doğru mudur? Değildir. Amino asitinden tutun da işte vitaminine kadar fotosentezden, fosfogliserik asitten itibaren genç arkadaşlar, hatta devamında aldehitten itibaren şu kısımdan itibaren vereceğiniz maddeye göre, o kullanılan enzim çeşidine göre gençler üretilecek olan monomer madde çeşidi farklılık gösteriyor. O zaman genç arkadaşlar doğru cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Yalnız iki B seçeneğini işaretledim. Gelelim ikinci sorumuza. Bakalım ikinci soru ne diyor? Aralarında parazitlik ilişkisi bulunan iki farklı canlı ile ilgili olarak grafik verilmiştir. A ve B canlıları beraber yaşadıkları zaman e, bu durum ne oluyor? B canlısı için mutlu bir ortam var beraber yaşadıkları zaman. E, A canlısı için onu söyleyemiyorum. A canlısı biraz bu durumda mutsuz. Ayrıldıkları zaman A canlısı coşuyor. O zaman A canlısı için bu e, arkadaşlar da parazitlik durumunda bu adama konak diyebilir mi?
Bu adam burada sömürülüyor diyebilir miyim? Çok rahat olarak söyleyebilirim genç arkadaşlar. Neden? Beraber yaşadıklarında gördüğün gibi zarar görmüş, ayrıldıklarında rahatlıyor. O zaman B arkadaş içinse net olarak ben bunun parazit olduğunu söyleyebilir miyim? Söylerim değil mi? Beraber yaşadıkları zaman bundan kar sağlamış ama ayrıldıkları zaman konağa gittiği için zarar görmüş. O zaman A ile B'yi A'nın konak olduğunu, B'nin ise parazit olduğunu söylerim. Buna göre A ve B canlıları ile ilgili seçeneklerden hangileri doğru olur demiş. Şimdi A konak, B'nin de parazit olduğu seçenekleri seçmem lazım. Tenya ile insan, tenya insanın bağırsaklarında yaşayan bir parazittir. Tam tersi olması lazım burada. A doğru değil. B cin saçı ve fasulye demiş. Cin saçı da fasulyenin üzerinde yaşayan tam parazit canlılardan bir tanesidir. O zaman bu da olmamış. A konak olması lazımdı. C insan ve bağırsak solucan olur değil mi? Bak insan konak burada genç arkadaşlar. Bağırsak solucanı da bir parazittir. Doğal olarak biri konak diğeri parazit seçeneğinden C'yi seçebilirim. Öksü otu yarı parazittir. Badem ağacının üzerinde. Bakteriyofaj da bakterinin içerisindeki bir virüstür. Bakteriyofaj bakterinin içerisinde yaşayan bir virüstür. Doğal olarak bu da o tanıma uymuyor. O zaman ikinin doğru cevabı C olmuş oldu gençler. Geçtik üçüncü soruya. Bir insanın çizgili kas hücrelerinde oluşan laktik asitle ilgili olarak verilenlerden hangileri yanlıştır? Hikayemiz neyin üzerine? Laktik asitin üzerine bakalım. Kas hücrelerinde pürüvata dönüştürülerek depolanır. Genç arkadaşlar pürüvat depolanmaz bir. Doğrudur, pürüvata dönüştürülür. Bu ama ters glikoliz reaksiyonunda karaciğerde glikoza dönüştürülerek bu arkadaş karaciğerde depolanır. Pürüvat depolanmıyor bir. Bu dediğimiz durum kas hücrelerinde olmuyor. Karaciğer hücrelerinde gerçekleşecek. Orada da ters glikolizde glikoza dönüştürülerek olacak. Yani bilgi burada külliyen yalan. Kan yoluyla karaciğer hücrelerine taşınır. Eyvallah, karaciğer hücrelerine taşınacak. Orada reaksiyonlar gerçekleşecek. Beynin ilgili bölümünde yorgunluk hissi oluşturur. Aynen öyle genç arkadaşlar. Yorgunluk hissi oluşturur. Laktik asitler hem kaslara zarar veriyorlar, bir yıpranma sebebi, hem de aynı zamanda da beynin ilgili kısmını uyararak yorgunluk hissi veriyor kişide. O zaman iki ile üç doğrudur. Bize yanlışı sormuş. Yanlış olan A'dır. Şekilde ılık ve sıcak nesneye dokunan bir insandaki impuls iletimi verilmiştir. Ilıkta gördüğünüz gibi genç arkadaşlar uyartı sayısı az, iki. Gördüğünüz gibi sıcakta uyartı sayısı daha fazla ve oluşan impuls sayıları da değişmiş değil mi? Ilıkta gördüğünüz gibi sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane impuls oluşmuş. Diğerinde ise genç arkadaşlar daha fazla değil mi? bir, iki, üç, dört işte on iki tane, yani şurada altı tane impuls diyecek olursam burada on iki tane impuls oluşmuş. Buna göre hangileri yapılabilir? Ilık cisme dokunulduğunda daha az sayıda impuls oluşmuştur. Evet, sıcakla kıyas yapıldığı zaman oluşan impuls sayısı yarı yarıya neredeyse.
Uyarının sık ve fazla olması impuls sayısını artırır. Evet doğrudur, artırır değil mi? Uyartı burada iki taneydi. Burada dörde çıktığı için uyarının sık ve fazla olması impuls sayısını artırdı. üçteyiz. Sıcak cisme dokunulduğunda impuls hızı daha fazla olur. Hızıyla alakalı bir durum var mı? Yok, zaten biz biliyoruz onu. Hızı etkileyen bir faktör değildir. Oluşacak olan uyartı sayısı hızı etkilemez. Onu etkileyecek olan farklı sebepler var değil mi? Miyelinli olması, miyelinsiz olması falan gibi. Bu onu etkileyecek olan bir durum değildir. O zaman üç yanlıştır. bir ile iki doğrudur. Bu da bizi doğrudan C şıkkına götürür gençler. Gelelim beşinci sorumuza. İnsan kulağında bulunan kısımların kulak basıncını ayarlama, işitme olayını sağlama ve vücut dengesinin oluşmasına yardımcı olma gibi görevleri vardır. Bu kulağın kısımlarının görevleriyle aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Bize diyor ki genç arkadaşlar, kulağın kısımlarının basınçlı olanı, dengeyle ilgili olanı ve işitmeyle ilgili olanları hadi bakalım bir ayarlayın diyor bize. Şimdi genç arkadaşlar, kulağın basınçlı olan işini ayarlayan arkadaş kimdi? Östaki borusuydu, doğru mu? Östaki borusu dış basınçla iç basıncı birbirine dengelerdi, ayarlardı. İşi bu. O zaman östaki borusu ile alakalı bir şey seçeceğim. Yani tulumcuk ve kesecik bunlar dengeyle ilgiliydi. Östaki borusu kaldı elimde üç tane şık. Geliyorum dengeyle ilgili olan kısımda. Kim vardı burada? Tulumcuk var. Kesecik var. Bir de yarım daire kanalları var. Doğru mudur? Yarım daire kanalları. Şimdi östaki borusundan devam ediyorum. Yarım daire kanalları tamamdır. Korti organı olmadı. Bu da gitti. D seçeneğini de eledim. Kaldı elimde A ile E. İşitmeye geldiğim zaman arkadaşlar bu verilenlerden değerlendiriyorum. Yoksa salyangoz, korti organı, kulak zarıdır, işte vestibular kanaldır, timpanik kanaldır. Bunlar hep işi işitme ile ilgili olan kısımlar. Yarım daire kanalı devam ediyorum. Tulumcuk. Tulumcuğun işi neydi? Denge ile ilgiliydi. Olmadı. Geldik buraya. Kulak zarı işitme ile ilgili midir? Evet, işitme ile ilgilidir değil mi? Dış kulakla iç kulak arasında, daha doğrusu orta kulak arasında bulunuyor. Gelen ses dalgaları ses titreşimlerine dönüştürüyor ve şiddetini artırıyordu. Kulak zarı, yarım daire kanalı ve östaki borusu işaretlemesi, eşitlemesi doğru olur diyorum. O zaman beşinci cevabı E olmuş oldu. Geldik altıncı soruya. Bir çizgili kasın kasılma gevşeme yerleri grafikte gösterilmiş genç arkadaşlar. X'te uyartı verilmiş. X, Y ve Z var. Burada önce bir grafiği yorumlayalım. X genç arkadaşlar gizli evredir. Yani kasılmadan önceki hazır bekleyen bir çizgili kas olduğu için burada bir kas tonusu var. Hafif bir bekleme eğrisi var. Gördüğünüz gibi sıfırdan başlamıyor. X'te kasılmadan önceki bu gizli evre. Y dediğimiz kasılma evresidir. Z dediğimiz ise gevşeme evresidir. Zaten birinci şıkka bakacak olursanız bunu vermiş bak. bir. X gizli evre, Y kasılma evresi, Z ise gevşeme evresidir diyor. Doğru mudur? Doğrudur.
X ve Y evrelerinde A T P harcanırken, yani gizli evrede ve kasılma evrelerinde A T P harcanırken Z evresi yani gevşemede A T P harcanmaz diyor. Doğru mudur? Çok da doğru değildir. Neden? Biz biliyoruz ki kasta, kasılmada, gevşemede, dinlenmede tamamında para yiyen, A T P harcanan bir yapıdır kas. Yani gevşerken de kasılırken de e, dinlenirken de genç arkadaşlar muhakkak A T P harcanıyor. O yüzden kaslı insanlar normalden daha fazla enerji tüketirler. Cüssesi çok kaslı olan kişiler çok fazla yemek yemelerinin sebebi budur. Adam dururken, yani kası çalışmasına gerek yok. Durduğu yerde bile diğer normal kas oranı daha düşük olan kişiden daha fazla enerji yaktığını biz biliyoruz. Bu yüzden çok aşırı derece, yani kaslı vücudu tutabilmeniz için çok fazla yemek yemeniz gerekiyordur enerjiden dolayı. O zaman bu A T P harcanmaz kısmı yanlış oldu. Y evresinde kasın sarkoplazmasındaki kalsiyum miktarı artarken Z evresinde azalır. Şimdi Y evresi neydi? Kasılma evresiydi. Şöyle bir basitçe bir şey çizeyim size. Bu bir kas hücresi olsun. Şurası sarkoplazma, şurası sarkoplazmik retikulum olsun. Şurası sarkoplazma olsun. Şimdi plazma ya da yani sitoplazma ve E R gibi düşünün. Kas olduğu için bunların isimleri bu şekilde oluyor gençler. Sarkoplazmik retikulumun içerisinde kalsiyum mevcut. Şunun içerisi kalsiyum dolu. Kas hücresine uyartı geldiğinde basitçe anlatalım. Kalsiyumlar sitoplazmaya geçiyorlar. Yani sarkoplazmaya geçiyorlar. Kalsiyumlar buraya geçtiğinde, yani sarkoplazmanın içerisinde kalsiyum dolu olduğunda biz bu evreye kasılma diyoruz. Yani kalsiyumlar sarkoplazmik retikulumdan çıktığı anda bu kasılmadır. Kasılmayı nasıl ifade ediyoruz? Sarkoplazmik retikulumdan kalsiyumlar sarkoplazmaya geçtiğinde biz buna, şurası kalsiyum, buna kasılma diyoruz. Y evresinde kasın sarkoplazmasındaki kalsiyum miktarı artarken Z evresinde azalır demiş. Doğru demiş değil mi? Y evresi kasılma evresidir. Plazmadaki kalsiyum miktarı artış gösterir. Z evresinde ise kalsiyumlar geri çağrılırlar. Plazmadaki kalsiyumlar azalır. O zaman ifade doğru olur. O zaman ne diyoruz? bir ile üç doğru genç arkadaşlar. Bu da bizi C şıkkına götürür diyoruz. Gel gelin soruya, mide ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bir şey sormuş bize. Mide dıştan içe doğru bağ doku, düz kas ve epitel dokudan meydana gelmiştir. Şöyle bir midemiz olduğunu düşünecek olursak gençler, şu şekilde şöyle bir mide olsun. En dış kısmında bağ dokudan yapılmış bir tabaka var. Şöyle organı. Evet, iç tabakasında o kasılıp gevşemeleri sağlayacak düz kas tabakası var. En iç tabakasında da o mukus salgılarını falan yapacak olan epitel dokusu mevcuttur. A doğrudur gençler.
Mide hücrelerinden salgılanan gastrin enzimi midenin asit salgısı miktarını düzenlemektedir demiş. Bir sıkıntı var sanki şıkta. Mide hücrelerinden salgılanan gastrin, doğru, mide hücrelerinden, G hücrelerinden salgılanır. Ama gastrin enzim değildir, değil mi? Gastrin nedir? Bir hormondur, değil mi? Gastrin hormonudur ve hormonlar kana salgılanıyorlar. Gastrin enzimi dediği için burada şık yanlış genç arkadaşlar. Burada bize bir tuzak kurmuş. Orada laf ebeliği yapmaya çalışmış. Yanlış. Midenin yemek borusuna bağlandığı, yani şu kısma kardiya denir. Doğru, şu kısım kardiya. Şu çıkış noktası pilor bağırsağı, yani on iki parmak bağırsağına bağlandığı yere pilor deniyor. Midenin yemek borusu ile bağlandığı yere kardiya denir. Doğru. Hidroklorik asit ve enzimler mideye girmiş olan pek çok bakteriyi öldürür ve proteinlerin kimyasal sindirimini başlatır. Evet, doğrudur genç arkadaşlar. Genel bağışıklıkta kullanılır. Besinlerle almış olduğunuz bakterilerin büyük bir kısmı, zararlı bakterinin büyük kısmı midedeki o güçlü olan bir ile dört pH'te olan asidik ortamda erir giderler. Bilgi doğrudur. Mide suyu asitli olduğundan yemek borusundan gelen amilaz. Evet, ağzımızda amilaz var. Amilaz geldiği zaman tükrüğün içerisinde, yemek bulamacının içerisinden geldiğinde mideye işlev görememesinin sebebi uygun pH olmamasıdır. Ağızdaki pH yedi buçuk civarındayken midedeki pH bir ile dört arasında oluyor. Doğal olarak oradaki amilaz iş, işlev göremiyor uygun pH olmadığı için. Doğru cevabımız ne oldu? Yanlışı sormuştu bize. B seçeneği. Geldik sekize gençler. Aşağıda verilenlerden hangisi kalbin çalışma hızını artırmaz? Bakalım. Adrenalin artırır değil mi? Çalışma hızını çok yüksekte artırır. Hatta kalp krizlerinde adrenalin verirler değil mi? Epinefrin dediğimiz, pardon nefrin dediğimiz arkadaş bunu verirler. Tiroksin, evet aynen öyle. Tiroksin de tiroid bezinden salgılanıyor. Oksijen mekanizmasını düzenliyor. Kalbin ritmini artıran arkadaşlardan biridir. O zaman bu artırır. Ateşli hastalıklar, evet vücudumuzda genç arkadaşlar ateşimiz, sıcaklık bir tık yükseldiği zaman vücuttaki bağışıklığı tetikleyebilmek için, dolaşım sistemini hızlandırabilmek için, daha fazla çalışabilmek için, çünkü olağanüstü bir durum var burada, daha hızlı çalışabilmek için hemen kalp ritmi yükselir. Kandaki karbondioksit yoğunluğunun artışı, karbondioksit arttığı zaman kan pH'ı asitliğe doğru kayar. Kandaki pH'ın değişmiş olması, asit yönünde değişmiş olması da kalbi uyaranlardan biridir ve bu da kalp ritmini hızlandıran mekanizmalardan biridir. Evet, sempatik sinirler kalbi artırır, sindirimi yavaşlatırdı. Tam tersi olan e, sinirlerse, parasempatik sinirlerse tam tersi genç arkadaşlar. Onlar da yemek geldi kardeşim, sindirim sistemi şu anda çalışması lazım. Dolaşım, siz biraz yavaşlayın der. Ama sempatik sistemse sindirimi yavaşlatırdı. O yüzden yemekten sonra genç arkadaşlar böyle eforlu bir iş yapmamanız lazım. Yemekten sonra parasempatikler dolaşıma dur diyor. Ama sen eforlu bir iş yapacak olursan da o eforun kalbi zorlayacak. Bir taraf dur derken diğer taraf çalış dediğinde sıkıntı çıkıyor. O zaman bu da artırır.
Asetilkolin hormonu yavaşlatır genç arkadaşlar. Asetilkolin hormonu kalbin çalışmasını yavaşlatan hormonlardan biridir. Soru sekizin cevabı da Edirne olmuş oldu. Geçelim. Soru dokuz. İnsandaki dolaşım sistemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Oksijence zengin kanın hareketi dokulardan kalbe doğru gerçekleşir demiş. Oksijence zengin kan nerede olur? Akciğerde olur. Akciğerdeki kan buradan direkt dokulara mı gider? Gitmez. Nereye gidecek genç arkadaşlar? Kalbe gidecek değil mi? Kalbe gidecek. Kalpten sonra vücuda pompalanacak. O zaman bir numara yani A yanlış. Dolaşım sistemini kan, kalp, atardamar, toplardamar ve kılcal damar oluşturur. E doğru demiş. Yani kan var, kalp var, atardamar, toplardamar ve kılcal damarlar bulunur. Kabaca dolaşım sisteminde bunlar doğrudur diyebiliriz. Kalbin sağ tarafında oksijence zengin, sol tarafında oksijence fakir kan bulunur. Bir kalbi şöyle hikaye olarak bir çizelim size genç arkadaşlar. Şöyle dört bölmeli bir pencere gibi çizeriz bunları. Şu taraf kalbi kendine göre düşüneceksin kağıdı. Sana göre değil genç arkadaşlar. Şu tarafı sağ taraf, şu tarafı sol taraf olacak değil mi? Yukarılara kulakçık diyorduk, alt taraflara karıncık diyorduk. Şuradan gelen, pardon oradan değil, şuradan gelen kan, kirli kan. Buradan alt tarafa kirli kan geçiyor. Şuradan gelen kan, akciğerden gelen kan, temiz kan. Buradan da alt tarafa geçiyor. O zaman ne oldu? Sağ taraf kirli kan oldu. Sol tarafsa genç arkadaşlar temiz kan olmuş oldu. Bilgi doğru oldu mu? Olmadı. Kalbin sağ tarafını oksijence zengin demiş. Tam tersi olmak zorundadır. Yanlış. Akciğerde oksijenlenen kan kalbe uğramadan vücuda gönderilir. Az önce söyledik bunu. Öyle bir hikaye yok. Akciğer, akciğerde oksijence zenginlenmiş, temizlenmiş olan kan kalbe uğrar, kalpten vücuda gönderilir. Bak şu damarla gelir, akciğer toplar damarıyla gelir. Kalbin hemen alt taraftaki karıncaya geçer. Sol karıncıkla buradan aortla vücuda gönderilir. Akciğere gönderilen karışık kan alveollerde temizlenir demiş genç arkadaşlar. Akciğerlere karışık kan gönderilmez. İnsanda karışık kan diye bir durum olmaz. Akciğerlere ne gönderilir genç arkadaşlar? Kirli kan gönderilir. Orada temizlenip geri gelir. Karışık kan değil gençler. Burada da bir tuzak kurulmuş bize. Böyle soruyu B'de yakalamamış olsanız tehlikeli şıkları var. Ama B'deki şık çok bariz bir şekilde ortaya çıktığı için soruyu birazcık kolaylaştırmış. Orada biraz daha çelişkili bir şık konulmuş olsa daha tehlikeli bir soru haline gelir. Temizlenir şıkkı burada yanlış. Burada karışık ifadesi tehlikeli. O zaman doğrudur demiş bize. B şıkkını işaretliyoruz. İnsanda olgun alyuvar hücrelerinde aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşir? Olgun alyuvarın hikayesini daha önce anlatmıştım. Şurası kemik hücresi düşünün. Burada üretilmiş olan alyuvar kana geçerken içerisindeki bütün organelleri kaybeder. Ribozom dahil bütün organellerini kaybeder. Dış kısmında genç arkadaşlar şöyle bir zar. İçerisinde enzimleri, Ve bolca hemoglobini, değil mi? iki yüz elli ile iki yüz seksen milyon civarında hemoglobini olan bir hücreye dönüşür bu arkadaşlar. Zaten belirli kısıtlı sürede yaşıyorlar. Devamında yenileniyorlar. Ya da işte yaşlandıklarında karaciğere gidip parçalanıyorlar. Hangileri gerçekleşir demiş. Oksidatif fosforilasyon gerçekleşir mi? Hayır, gerçekleşmez. Bunun enzim sistemleri burada mevcut değildir. Mitokondrisi filan da olmadığı için oksidatif fosforilasyon olmaz. Hemoglobin sentezi? Hayır genç arkadaşlar, ribozomu olmadığı için hemoglobin üretebilmesi için hadi demiri bir yerden aldı, globin üretmesi lazım. Böyle bir şey söz konusu değil. Hemoglobin sentezi yapmıyor. Zaten bu veriliyor. Verildikten sonra içerisi hemoglobin dolu olduktan sonra ismi olgun alyuvar oluyor. Ondan sonra o üretmiyor. Sübstrat düzeyinde fosforilasyon, evet, yaptığı nadir mekanizmalardan biri budur genç arkadaşlar. Oksijenli solunumu sadece glikoliz evresindeki enzimleri bulunduğu için S D F ile çok az bir enerjiye ihtiyacı var. Zaten kendisi aktif hareket etmiyor. Kanın içerisindeki o kan akışıyla hareket sağlıyor. Herhangi bir şekilde bir enerjiye çok fazla ihtiyaç duymadığı için çok az bir miktardaki enerjisini S D F ile üretir. Evet, bu doğrudur. Hücre dışı salgı maddelerini üretir. Hayır, salgı falan yapmaz. Replikasyon yani D N A'sını eşler diyor. D N A eşlenmesi. D N A eşlenmesi yapmaz, bölünmez, çoğalmaz. Böyle bir ihtiyacı yoktur genç arkadaşlar. Hangisini gerçekleşir dediği zaman evet enerjisini ne ile üretir diye sorarlar. S D F ile e, A T P üretir. A T P üretir yap, yapar yani. Canlı bir hücredir. Ölü değil yani. Geçtik on birinci soruya. Aşağıda insana ait boşaltım organları verilmiş genç arkadaşlar ve numarayla verilmiş bunlar. Buna göre numaralı kısımlar ile ilgili seçenekteki yargılanan hangisi doğru değildir? Bakalım. Bir nolu yapı kabuk. Bir nolu yapı evet böbreğin kabuk kısmını göstermiş. Öz ve havuzcuk olmak üzere üç kısımdan oluşur. Ha şöyle demiş. Bir numaralı böbrektir demiş. Şunu böbrek olarak çizmiş. Böbrekte üç kısımdan meydana gelir. Kabuk, öz ve havuzcuk doğrudur. Böbreğin üç kısmı var. İki nolu yapı böbrekten gelen idrarı mesaneye taşır. Evet, iki nolu yapı dediğimiz üreterdir. Şurası üreter. Üreter. Şu mesane, idrar kesesi. Şu üretra. İki nolu yapı böbrekten gelen idrarı mesaneye taşır. E doğru, adamın işi şekillerine net belli oluyor. Üç nolu yapı mesanedir ve idrarı biriktirir. E doğru, aynen. İdrar oluşumu bir, iki ve üç nolu kısımlarda gerçekleşir. İdrar oluşumu bir, iki, üç demiş. Yanlış. İdrar oluşumu sadece böbrekte gerçekleşir genç arkadaşlar. iki numarada ve üç numarada zaten idrardır buradaki durum. Hikaye böbreğin içerisinde biter genç arkadaşlar. İdrar oluşumu dediği için bir, iki, üç doğru, doğru olmaz.
dört nolu yapı üretra olup idrarın dışarı atılmasını sağlar. Aynen oldu. dört nolu yapı şuradaki yapı geç arkadaşlar üretradır ve idrarı dışarı, dış ortama atmaya yardımcı olur. Yanlışı sordu bize. Denizli dedik. on iki numara. Bazı özellikleri yukarıda belirtildiği gibi olan dişi üreme sistemi hormonu seçeneklerden hangisidir? Bakalım çıkacak mı? Analık içgüdüsünün ortaya çıkması. Evet, analık içgüdüsü yani hamilelik boyunca salgılanan bir hormon diyor. Aklımda bir tane var. Hipofiz bezinin ön lobundan salgılanır. Eyvallah. Hamilelik sırasında süt salgısını, süt bezlerini, süt oluşumunu üzerinde etkilidir demiş. Bak sütün üzerinde o kadar duyulmuş ki. Süt ne genç arkadaşlar? İçinde ne var? Laktoz değil mi? Anne sütünün içerisinde bolca laktoz var. Normal inek sütünden yaklaşık iki kat daha fazla laktoz var. Şimdi laktoz üzerinden devam edelim. Yani ezberlemeyelim, laktozdan gidelim. E, laktoz kelimesine burada yakın bir kelime var mı? Var değil mi? Bak burada ne diyor? Laktin diyor. Laktoz, laktin aklında oradan tutabilirsin. Prolaktin hormonu genç arkadaşlar hamileliğin garantisidir. Hamileliğin devamıdır. Hatta hamilelik sırasında yumurta üretilmesini engeller. Hamilelik sırasında tekrardan hamile kalmayı engelleyen bir hormondur. Prolaktin hormonu hipofiz bezinden salgılanır ve analık içgüdüsü dediğimiz o duyguyu da meydana getirir. Şimdi televizyonda şöyle haberler görürsünüz, duyarsınız. İşte yeni e, yavrulamış, yeni yavrusu olan öyle diyelim, bebekleri olan diyelim bir tane e, köpeğe gösterirler. Derler ki işte e, köpek kedi yavrularını emziriyor. Normalde bunlar kendi aralarında düşmandır ama şu anda nasıl oluyor der. E niye? Çünkü o kadar yüksek derecede hormonal seviyesi yüksek ki o sıradaki şeyin e, annenin e, doğal olarak herkesi dünyanın annesi zannediyor. Haliyle herkesi emzirir orada yani düşmandır bir başkasıdır diye bakmıyor. Doğal olarak bunu sağlayan nedir? Hormondur. Bu hormon da prolaktin hormonudur gençler. Geldik son sorumuza. İnsanda sindirim sırasında polimer maddeler içerisindeki bağlar koparılır. Verilen bağların kimyasal sindirimle koparıldığı organlar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi genç arkadaşlar ağızda hangi kimyasal sindirim yapılıyor? Karbonhidrat sindirimi yapılıyor. Doğru mu? Karbonhidrat sindirimi yapılıyor ve karbonhidratların içerisinde ne bağı var? Glikozit bağı var. O zaman glikozit bağı neydi? üç numaraydı. O zaman şu arkadaş gider. Bu arkadaş gider. Bu arkadaş gider. O zaman sadece C ve E kalır. Geldik mideye. Midede ne sindirimi yapılıyor? Protein sindirimi yapılıyor. Proteinlerin içerisinde hangi bağ var? Peptit bağı var.
O zaman peptit bağı nerede? Bir numarada. Çok bir şey eleyemedik zaten burada. C V'ye devam. İnce bağırsakta genç arkadaşlar karbonhidratların, yağların ve proteinlerin üçünün de kimyasal sindirimi yapılır. Kimyasal sindirimin bittiği yerdir ince bağırsak. O zaman üç bağın üçü de burada sindirilir. O zaman ağızda glikozit, midede peptit. O zaman ince bağırsakta da üçü dediği için Edirne şıkkını doğru olarak işaretliyorum. Genç arkadaşlar, A Y T biyoloji denemelerinin dördüncüsünün sonuna geldik. Kendinize dikkat edin.